Anne kostüm! Anne! Anne! Kostüm! Kostüm!
Kostüm, tamam.
Kostüm!
Tamam.
Anne! Kostüm!
Kostüm mü giymek istiyorsun? Sen şimdi gözlerini kapat. Gel buraya yanıma. Gözlerini kapat. Sakın açmıyorsun, tamam mı? Aç bakalım gözlerini.
Anne! Anne! Ben bunu istemiyorum.
<laughs> Ben sadece sana şaka yaptım. Bumblebee kostümünü istemiyor musun? <laughs> Peki bu kostümlerden hangisini giymek istersin? Prenses Sofia, Örümcek Adam ya da şöyle bir Barbie elbisesi. Ne giyeceksin?
Ben böyle kostüm istiyorum.
Rainbowdash kostüm istiyorsun. Ama senin Rainbowdash kostümün yok ki. Bunun için galiba onu aramam gerekecek.
Merhaba, istediğiniz kostümü getirdim.
Yaşasın!
Çok teşekkür ederiz Rainbowdash. <laughs>
Rica ederim, hiç önemli değil. Eminim bu kostüm Defne'ye çok yakışacak.
Hadi giyelim Defne. <gasps> Çok yakıştı sana. Çok güzel oldu. Defneciğim, Rainbow Dash'e bu kostümü sana getirdiği için çok teşekkür ederiz. Onun için küçük bir hediye hazırlayalım mı? Hadi gel.
Bu maketi onun için hazırlayalım.
Benim için hediye yapmanıza hiç gerek yoktu.
Olur mu öyle şey? Şimdi hemen hazırlıyoruz. Defne, önce kuyruğundan başlayalım. Rainbow Dash'in kuyruğunda hangi renkler var?
Turuncu, kırmızı, mavi, sarı, turuncu.
Evet, kırmızı, mavi, sarı ve turuncu. O halde hemen yapıştıralım.
Anne sana şimdi ben sihir olduğum için turuncu yapalım.
Evet. Turuncuyu da koyalım kuyruğuna. Evet.
Rainbow Rang'in koruda doda. Şimdi mor. Mavi lacivert. Yeşil.
Defne'nin söylediği renkler onun yelesi içindi. Hemen bu renkleri birbirine karıştıralım. Burayı kapatıyoruz. Renkli hamurları buradan koyuyoruz. Ve şimdi bastıracağız. Defne bak nereden çıkacak? Şu deliklerden çıkacak şimdi bak. Bastır bastır bak nasıl çıkıyor, gördün mü?
Rengarenk yelelerim oldu sayenizde. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz Rainbowdash. Şimdi bu senin.
Hı? Hı? Tıpkı benim gibi. Bunu odamın en güzel yerine koyacağım. Çok teşekkür ederim.
Beğenmene çok sevindik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.